Gaziantep'in en büyük camilerinden biri olan Kurtuluş Camisi 6 Şubat depremlerinde ağır hasar almıştı. Bu hasarın ardından ivedilikle yapılan restorasyon çalışmalarının ardından Gaziantep halkı Kurtuluş Camisi'ne kavuştu.
8 Mayıs günü Türkiye genelinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden canlı bağlantıyla katılım sağlayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde düzenlenen törene Gaziantep Valisi Kemal Çeber başta olmak üzere çok sayıda protokol üyesi ve vatandaş katıldı.
Sayın Cumhurbaşkanım, gayet net duyuyorum. Şahsım, buradaki heyetim ve Gaziantep, tüm Gaziantep'liler adına saygılarımızı arz edip emirlerinizi bekliyoruz efendim.
Gaziantep'in yanı sıra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Arnavutluk ve Tokat'tan da aynı anda canlı bağlantı sağlandı. Dört farklı şehir ve ülkenin simge eserleri aynı anda kesilen kurdelelerle hizmete açıldı. Gaziantep'te açılışı yapılan Kurtuluş Camii için hem manevi mirasın yaşatılması hem de kültürel kimliğin korunması açısından önemli bir adım olarak değerlendirildiğini söyleyen Gaziantep Valisi Kemal Çeber şunları da ekledi.
Evet Sayın Valim, bugün Kurtuluş Camisi açıldı. Gaziantep için de çok önemli bir açılıştı aslında ve Türkiye genelinde gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla neler söylemek istersiniz?
Bugün Türkiye genelinde artı yurt dışında temsilciliklerimiz olan yerlerde toplam 101 vakıf eseri restorasyonu tamamlanan eser açıldı. Çünkü Vakıflar Genel Müdürlüğümüzün 101. kuruluş yıl dönümü. Bunu da canı gönülden kutlamış oluyoruz. Gaziantep özeline gelince de burada Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz var. Bölge Müdürlüğümüzün Gaziantep sorumluluğunda olan alanda bizim toplam 87 adet vakıflara kayıtlı tarihi eserimiz var. Bu 87 eserin 40 tanesi 6 Şubat depremlerinde maalesef değişik oranlarda zarar gördü. Az hasar, orta hasar, çok hasar gibi. Kurtuluş Camisi de en ağır hasar görenlerden biriydi. Biz o hasar gören 40 eserle ilgili hemen depremden sonra çalışmaya başladık ve şöyle bir vaadimiz oldu tüm vatandaşlarımıza. Dedik ki normal binalar için ne kadar süre istiyor isek tarihi eserler, kültürel eserler için iki kat süre istiyoruz. Çünkü burada biraz önce sizin dinlediğiniz gibi her bir taşın düştüğü yere konulabilmesi kadar hassasiyetle çalışıyoruz. Her biriyle ilgili bilimsel heyetlerimiz var. Her biriyle ilgili iş onların koordinasyonunda devam eden uzmanlarımız var. Ve biz hemen depremden sonra başladık. Bugün itibariyle bu eserle beraber 9 tane vakıf eserini artık açmış oluyoruz. 9 camimizi. Kalan 31 eseri de yıl sonuna kadar peyderpey, bir ay sonra birazını, ondan bir ay sonra diğerini açmak kaydıyla tamamlayacağız. Açılmamış eserimiz kalmayacak.